Orada bin beş yüz iki bin tane D A H'li söküp atamıyorsak yazıklar olsun bize.
Türkiye'nin yeni güvenlik anlayışını anlattı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, terörün, teröristin üzerine gideceğiz dedi.
Savunmadan emniyete, adaletten sağlığa, ekonomiden ulaşıma, enerjiden eğitime, bilişimden şehirleşmeye her konu yeni güvenlik konseptimizin içindedir.
Devletin Zirvesi Polis Akademisi'nin yeni güvenlik konsepti konferansında konuştu. Sözleriyle dikkat çekti.
Suriye'de ve Irak'ta yürüttüğümüz operasyonlar bu ülkelerin topraklarına göz dikmemizden kaynaklanmıyor. Ülkemize yönelik terör tehditlerinin kaynakları bu ülkelerde olduğu için Suriye ve Irak'ta askeri varlık bulunduruyoruz.
Cumhurbaşkanı devam eden Fırat Kalkanı operasyonunda gelinen son aşamayı anlattı. Özgür Suriye ordusunun desteklendiği operasyonda yeni hedefi açıkladı.
Elbab'ı da batıdan da ayrıca çevreledik, kuşattık. Yetmez. Biz şimdi oradan da ne yapacağız? Münbiç'e doğru ayrıca gideceğiz. Niye Münbiç'e gideceğiz? Çok meraklı olduğumuz için değil. Münbiç'te P Y D var, Y P G var.
Avrupa'ya teröre verdiği destekten dolayı tepki gösterdi Cumhurbaşkanı. Avrupa Parlamenterler Konseyi Türkiye Delegasyonu Başkanı kabulünde yaşanan diyaloğu paylaştı.
Cezaevlerindeki milletvekilleriyle alakalı bir karar çıkacak dedi. Şu anda işte Türkiye'deki bazı uygulamalarla ilgili karar çıkacak. Tabii anlattım ben bu kişilerin neler olduğunu tekrar kendisine anlattıktan sonra da bir şey söyledim. Yapabiliyorsan şunu yap dedim. Hemen bir telefon aç. De ki bu Türkiye'nin iç hukukuna fazla karışmayın. Çünkü bunlar öyle kararlı gidiyorlar ki gönderdiğiniz mektubu hemen size geri iade ederler ve bildiklerini de okurlar. Boşuna uğraşmayın.